Merhaba arkadaşlar, ben MrSplashGamers. Bugün sizinle... O ses neydi acaba? Bugün sizinle yepyeni bir seriye başlayacağım tekrar. En son e, tadımlık Killing Floor adlı bir video yükledim. Tadımlık Killing Floor, evet. <laughs> Şimdi Minecraft'ın e, Survival'ına başlayacağız. Ben hazırladım dünya olarak. E, bildiğiniz Survival, e, ağacın tepesinde spawnlandım, aşağı atladım. O yüzden e, health pointlerim düştü. Domuzcuk. Üz- üzgünüm ama yemeğe ihtiyacım olacak. Gel lan buraya. Pezevenk. Öldürürüm seni çocuk. Vay vay vay, seksi yerler bulduk. Tamam. Ee, önce tabii ki her zamanki gibi ağaç keserek başlayacağız. Niye sabah ol değil? Hani mantıksız, saçma ve gereksiz. Öf, yani sabah başlasam ne olurdu? Şimdi zombi gelip benim ağzıma sıç sıçmasın mı? Ananı satayım ya. Of. Üç. Heh, şuralara gidelim. Ee, şey, şu an yanında kola var. Arada sırada kola içiyorum hani. Gibi bir... Ananı siktir. Ananı siktir. Ee, kime? Ana. Gel gel gel, patla sen orada, o domuzcuklar orada ölsün, tamam mı? Aferin. Etleri yok. Ha, burada. Boşa gitmemişler. Çüş, dokuz et. Tamam, şimdi ağaç toplasam yeter fakat e, şu zombi benim tek şüphe katan. Düzelmiyor amına kolumun hatası. Pezevenk. Orospu çocuğu. Mersin İdman Yurdu Sporlu bir piç. Şimdi Mersin İdman Yurdu Spor nereden geldi bilmiyorum. Ağzıma ilk geleni ama sikerim böyle şeyi ya. Çık ağaca kanka. Kendimden kanka diye bahsetmem de ayrı bir şizofrenlik şeysi ama. Ağaç ev yapacağım. Ee, ama ama öf. Önce bir balta yapalım şuradan hemen. Çünkü baltayla <clears throat> tahmin edin ne yapacağız? Ağaç keseceğiz. Skeleton. Seni orada skeleton, anladın mı beni? Ben seni orada skeletonlamadan sen siktir olup skeleton oradan. Kolamı içeyim de. İyi geliyor. Şimdi bunu kırınca aşağı düşmeyek de. Yani şuradan skeleton vurmasın. Yoksa aşağı düşmem. Tamam. Bu tahtalar beyaz. Zaten çok beyaz oldukları için dekorasyon, dekara, dekorasyonda işe yarar. Şimdi ağaç evi, büyük bir ağaç yapayım. Şu ağaç güzel gibi. Baltamı yaptıktan sonra planlarız hepsini. Tabii doğal olarak.
Ee, benim kanal hakkında konuşmak istediğim şeyler de var aslında. Hani bir, bir, bayağı bir şey o damgası yiyeceğim. Anne o liseli siktir git sen gibi şeyler diyecek, diyecekler bana. Yani bu belli bir şey. Üç kanal oldu ve üçünde de bu sebepler ve başka sebepler, yani başka şeyler yüzünden kanallar kapandı zaten. Yani isteseniz de şu an video yok içlerinde. İlk kanalımda var aslında ama onlar da yani işte çok amatörce. Hani bu daha amatörce bile olabilir aslında ama. Ee, dediğim gibi e, benim <clears throat> yaşlarımda e, sesi düzgün olan pek insan yok. Küçük ki çoğumuzun e, sesi çocuk sesi gibi çıkıyor yani. Özellikle benim sesim çok kötüdür. Bu nedenle yani pek şey yapılmam böyle yerlerde. Böyle yer yani e, YouTube'daki kanallar arasında umursanmam çok. Videolarımı olabildiğince güzel yapmaya çalışıyorum. Konuşu yani şey sırf e, boş bir gameplay de olmasın diye uğraşıyorum ama işte e, bu uğraşlar bu uğraşlara rağmen amına koyayım siktir git oradan, ana sınıfındasın daha, konuşmayı öğren de gel gibi şeyler alabiliyorum. Hani bazı videolarımı izlerken ben bile bu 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 piç kim diyebiliyorum tamam ama yani her videonun altına da böyle bir yorum atmak bence saçma. Samet abi de başlarda böyle şeylerle karşılaşmış. Samet Patates Gamers. Ee, Samet abi dediğim Patates Gamers'ın kurucusu. O da böyle şeylerle karşılaşmıştı. İyi hatırlıyorum. sekiz aboneyken falan ben ona aboneydim. Yani yedi aboneden sekizincisi bendim zaten. <sighs> Ee, böyle şeylerle o da karşılaşmıştı. Bunun için video falan çekmişti. Ana sınıfına gidiyoruz. Evet biz falan yani... Siktir. Evet biz ana sınıfına gidiyoruz. Bu boya yaparken aklımıza geldi gaming kanalı açmak falan diye. Ama sikerim seni. Yani yeter. Killing Floor'da bir, burada iki. O zırhı vermezsen seni de sikerim zombi. Cesedini sikerim. Gel lan buraya. Ölmüyor amına kodumun piçi. Öl. Piç zaten canım kalmamış. O siktir canım kalmamış. Şimdi bu ağaçlar şu an bize yeter ama e, şarkısız da olmuyor. Çok seviyorum ben bu şarkıları. Domuzumuz bitti neredeyse. Şimdi ilk önce yukarı çıkmalı ve düzgün bir ağaç bulmalıyım. Ananı skeleton ya. Pöf.
Pezevenk skeleton. Neyse. Buluruz orayı. Orası kolay bir yerdi zaten. Ee, tek yapmam gereken olmak. Aha, şuradan. Şöyle gideceğim. Şu ileride bir yerde. Hatırlıyorum zaten nerede olduğunu da. Oha, suyun üzerinde yürüdüm az önce. Asiktir. Ee, güzel. Heh, şu da güzel. Bak buradan geçmişim, ağaçlar kesilmiş. Skeleton, sen beni vuran skeleton olabilirsin. Yan orospu çocuğu, yan. Sen yanarak öl o, o tarafta. Bakayım şuraya. Evet. Başka birinin olabilir mi? <laughs> Single player'da. Um, heh. Orospu çocuğu. Şimdi şu, şu ağaç güzel duruyor o zaman. Şimdi tepeye çıkmanın bir yolunu bulalım önce. Mesela şuradan. Şarkı da güzel. <laughs> Hop hop hop. Hangi ağacı demiştim ben? Evet, şuna. Şuraya bir yol yapalım önce. Heh. Tam istediğim gibi olmuş. Ee, ben bu arada evimi şimdilik yapayım. Geçici bir ev. En son orayı yaparız. Çünkü madene inip iki tane demir toplamam lazım en azından. Ee, bir ne denir ona, denir ona ee, makas yapacağım. Makasla şeyler e, daha düzenli bir ağaç ev yapabiliriz diye düşündüm. Hemen şuraya atlayalım. Da burayı nasıl unutmayacağım. Ben burayı bir yazayım. Ee, F üç şuraya teleportlanabiliriz mesela. F üçe basıyorum. X'imiz x, eksi yüz on dört. Kalem, kağıt. Yazılmıyor da. Eksi yüz on dört yetmiş bir üç yüz altmış iki. Okey. Şimdi F üçe tekrar basabiliriz. Screenshot kaydettim yanlışlıkla. Şuradan bir yerden atlayalım. Aa, mantar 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 mantar. Ah, abarttım. Arkada Samet abinin canlı yayını olmalı. Samet abi dediğim gibi Patates Gamers. <clears throat> Onu izlemek için can da atıyorum ama yani şimdi izlemeyeceğim. Aa, hileleri kapatmıştım ya, doğru. Açık da olabilir. Bakarım şimdi. Açıksa iyi tabii de.
Yemedi, yemedi. Bir dakika, yemedi. Eksi yüz on dört yetmiş bir üç yüz altmış iki. Heh, tam yeri. Şimdi şurada hemen bir başlayalım evimizin temellerini atmaya. Okey. Aa, taşlarımı da bırakayım bari de. Şuradan bir yerden atlayabiliriz. Elle kırayım. Kırılmasın. Kolumda içtim. Artık bir şey bulayım yani. Bulmama, bulmaya ihtiyacım var. Şu, şuradan bir yerde. Abi ya of. Kömür toplayaydım iyiydi oradan. Şöyle bir hemen merdiveni çekek. Abi merdiven çekmek ne ya? İnşaatçı mıyım lan ben? Ezik miyim lan ben? Tamam, klişeleşmiş şeyleri yapmayacağım, okey. Çok gıcık bir durum, ben de biliyorum. Okulda yaşıyorum ben de. Sonra toplu tecavüz ediyoruz o çocuğa. Kim o espriyi yapmışsa. Ama mecbur diyor, oradan ben bir giriyorum çocuğa. Arkadan da Erhan diye bir arkadaşım var, tekmeyi yapıştırıyor yerde direkt zaten. Zaten benim yumruğumla knockout oluyor ama zevk için bir daha vuruyoruz biz. Orası mağara mı? Abi nasıl bir görüntü bu? Ee, şimdi söylemeyi unutmuşum. F O V'um yüksek yani. Field of View. View. Va, artık her nasıl okunuyorsa o işte yüksek şu anda. Ee, kendi Minecraft'ınızdan farklı olabilir. En iyisi ben Iron bulayım tekrar. E, ondan sonra devam edelim. Hoşça kalın şimdilik. Ben bu videoyu burada durdurayım. Merhaba beyler, tekrar ben e, ev yapmaya devam ediyoruz şimdi. Bunları kırınca böyle geldiği için almıştık zaten bu e, ne denir onun adına.
Şeyi, makası. Şimdi her şeyi kıralım burada önce. Belirli bir düzende. Çok hızlı kırdığı için hata yapma olasılığınız yüksek. Ama e, tabii ki bu yaprakları almamızı sağladığı için çok da güzel bir alet. E, hemen şuradan ev yapraklardan yapacağım bu arada, içeriden çıkan. Şöyle bir devam başlatalım şurayı. Düzgün üç, üç olsun burası. Yuk, yukarı doğru kıralım hemen. Hop. Çok keyifli bir şey bunlar parçalamak etrafı gerçekten. Koyunlarda falan da işe yarıyor ama kırılacak birazdan. <coughs> Özür dilerim. Hapşuram, hapşurmamı ben durduramıyorum. Çoğu insan yapabilir fakat ben yaptığımda daha çok hapşuruyorum. <laughs> Çok garip bir şey ama öyle. Şu an göremiyorsunuz. Biliyorum. Şimdi görebilmeniz lazım. Ama F P S'in düşmüş olması lazım. Bilgisayarım dandik hala. Ve Mayıs'tayız. Haziran'da ko kop kop. Haziran'da efsane bir P C geliyor bana. Far Cry üç serisi de oradan gelecek, haberiniz olsun. Far Cry üç e, orijinalini almak için para biriktirmeye şimdiden başladım. E, bir on beş on altı liram yok. otuz beş otuz altı liram. Hatta elli liram bile vardı lan. Ben zenginim. E, haftalık kırk liram var. Onlar en az on lira biriktirmeyi deniyorum. Fakat beceremiyorum. O yüzden en az beş lira biriktiriyorum. Konuşamadığımı da biliyorum. Şu an sesim çok garip çıktığını da biliyorum. Fakat mecbur hani. Gene klişe bir espri yaptım. Bilerek olmadı ama bu sefer. Ee, bu ağaçları kesmeyeceğim. Çünkü ağaçları kesince yaprakların kalanları da dökülmeye başlayacak. Ben de ağzına sıçacağım bu oyunun. Gerek yok şimdi. Çok küfür ettiğimi de biliyorum. Hızlı da konuşuyorum. Duygusal problemlerim olabilirmiş. Ananı satayım. Oo, şimdi. Güzel sıçtık burada. Yukarı nasıl sıvazlayacağız? Yapraklardan bir yol mu yapsam diyorum. Evet. Bakın düşen düş, düşmeyeceksin. Fake atma. Şurayı hemen indirek bir. Var ya, zombi gelse şimdi ağzıma bir sıçsa benim. O korkuyla bir göt olsam ben tekrar. Var ya, harbi diyorum, bazen zombiler şey olabiliyor, ölümcül olabiliyor. Ki bu bazen dört yılda bir falan geliyor. O yüzden sorun yok. Keşke Nodus'u silmeseydim ya. Çok hile yaparım böyle oyunlarda ben. Yani size eğlence için. Online'da işe yarar hani. Oo, şimdi ben buradan nasıl aşağı ineceğim?
O da güzel, sevdim. Aa, galiba kır, evet kırıldı. Az önce yerde duran parçalarını gördüm. İki demirim olmalı. Şurada üç demirim var. Şanslıyız. Bir tane de kürek kürek yapabiliriz. Oh yeah. Fakat güneş doğsa hemen çok güzel olurdu. Yakarak mı bitirsem ya ağacı? Ben şuradan yardırayım en iyisi. Ananı satayım ya. Bir daha yardırırsam. Toplayarak çıkayım da bari. En iyisi beyler ben yapayım. Ee, siz tekrar videoyu durdurayım. Hatta bu bölümü bitireyim ya. Ev böyle kalsın. Görüşürüz.